Evet, selamlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizler için Android'de hiç kimsenin bilmediği üç tane harika özelliği göstereceğim. Eğer ki beğenirseniz her hafta böyle ufak ufak ipuçlarını sizler için kanalımda yayınlayacağım. Peki bu üç tane özellik nedir? Haydi gelin hep beraber yakından görelim. Android telefonumuzda ilk özellikle başlıyoruz. Hemen buradan yukarı kaydırdık. Buradan ayarlara girdik. Biraz aşağı indiğimizde modlar ve rutinler var. Burayı tıkladık. Ardından rutinleri seçiyoruz. Buradan da şu artı işaretini seçtiğimizde bu rutinin neyi tetikleyeceğini ekleyeceğiz. Hemen burayı tıkladık. Biraz aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi şarj olma durumu diyor. Ben bitti dedim. Ardından bu rutinin ne yapacağını ekle diyor. Burayı da tıkladım. Gördüğünüz gibi biraz aşağı iniyorum. Efektler diyorum. Burada bir kez edge aydınlatması ekle diyor. Ben bunu tıkladım. Şu anda telefonunuzu şarja taktığınız zaman aynen bu şekilde yanacak. Buradan dilediğinizi seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü mod var. Dilerseniz kenarları, dilerseniz de buraya ekleyebilirsiniz. Dilerseniz renk de atayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda renk yanıyor. Mesela efekte bunu seçelim. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı renkler var. Telefonunuzu şarja taktığınız zaman bu efektleri canlı canlı izleyebilirsiniz. Buradan düşükten yükseğe alıyoruz. Buradan da inceden genişe, kısadan da uzuna aldık. Ben burada parıltıyı seçeceğim. Ama şöyle bir şey demek istiyorum. Bu özellik her telefonda yok. Yani parıltı özelliği her telefonda yok. Buradan bitti dedikten sonra kaydet diyorum. Bitti dedim ve de artık şu anda telefonunuzu şarja taktığınız zaman kenarları komple rengarenk yanacak. Android telefonumuzda ikinci özelliğimizde yine tekrardan bu kenarları yandıracağız ama nerede yandıracağız? Hemen burayı ayarları tıklıyoruz. Biraz aşağı indik. Bildirimleri tıkladık. Gördüğünüz gibi bildirim açılır pencere stil diyor. Burada herkeste ayrıntılı olacaktır. Siz kısaya alın. Kısaya aldıktan sonra edge aydınlatma tarzı. Buradan yine gördüğünüz gibi bildirim aldığınızda bu kenar çubuklar yanacaktır. Burada farklı farklı seçenekler var. Gördüğünüz gibi kenarda yansıma. Burada çok renkli glow diyor. Mesela spot ışığı diyor. Sadece burada ışık yanacak. Gördüğünüz gibi mesela yankı, burada da farklı stiller var. Buna tıkladığınız zaman da gördüğünüz gibi burada bir tutulma yaşanıyor. Havai fişek de var. Bunu da seçebilirsiniz. Burada kalp olarak var. Bildirim geldiği zaman Buradan dilerseniz renkleri de ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda kalp kırmızı yandı. Buradan da havai fişeği koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi farklı farklı efektler yapılıyor. Ama ben tabii parıltıyı seviyorum. Ama bu parıltı her telefonda ya da her modelde mevcut değil. Ona çok iyi bakmanız lazım. Çünkü burada yine farklılık yarattırabiliyor. Buradan teminki gibi düşük, yüksek, ince, geniş ve de kısa, uzun olarak belirleyebilirsiniz. Her bildirim aldığınızda da bu kenarlar rengarenk yanacak. Peki üçüncü özelliğimiz nedir? Hadi gelin hep beraber yakından bakalım. Üçüncü ve de son özelliğimiz, buradan tekrar Android telefonumuzdan ayarlara girdik. Buradan ekranı tıkladık. Ekrandan biraz aşağı indiğimiz zaman burada navigasyon çubuğu var. Buna çok dikkat edin. Bakın burada tuşlar var. Dilerseniz bunu iPhone gibi kaydırmalı yapabilir, kullanabilirsiniz. Dilerseniz tekrar tuşlu yapabilir. Hatta ve hatta daha fazla seçenek diyerek, şimdi şuradaki tuşa çok dikkat edelim. Buraya tıkladım. Tuş buraya kaydı. Olur da parmağınız yetişmez. Bunların yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer parmaklarınız çok kısaysa ya da telefonunuz çok büyükse, ulaşamıyorsa bunu direkt kaydırmalı yapabilir. Rahatlıkla telefonunuzu iPhone stili yukarı aşağı ya da sağa sola çekme imkanınız var. Tabi bunlar alışkanlık meselesi ama derseniz ki ben yok bu alttaki tuşları istiyorum ama parmağım yetişmiyor ya da sol elimi kullanıyorum, sağ elimi kullanıyorum. Buradan bu tuşların tekrardan bakın yönlerini değiştirme imkanınız var. Böyle videoları seviyorsanız lütfen altta yorumlarda buluşalım. Daha fazla böyle ipuçlarını sizlere her hafta taşıyayım. Evet, bu üç özelliği nasıl buldunuz? Altta yorumlarda buluşalım. Eğer beğendiyseniz, ki zaten yorumlardan ve de beğenilerden belli olacaktır. Her hafta böyle sizlere ufak ufak ipuçları yayınlayacağım. Daha çok süper özellikler var. Instagram adresime de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmayalım.